Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Gel balık besleyelim seninle. Biberonla balık besleyeceğiz. Çocuklar gelin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maşallah nasıl güzel. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyor.
Biz de sizi çok seviyoruz. Siz bizim geleceğimizsiniz. Burası hayvan dostu bir şehir. Burası çocuk dostu bir şehir. Burası doğa dostu bir şehir. İnşallah yarın siz belediye başkanı olunca bu güzelliği daha da büyüteceksiniz. İçeride balıklar var. Balıklar yavru. Aynen sizin gibi. Bizim yavrularımız. Biberonla çocuklarımızı nasıl besliyorsak balıkları da besleyeceğiz. Bu güzel tesisin çalışmasına emeği geçen Celal Başkanıma ve ekibine çok teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hoş geldiniz. Ya Allah, Bismillah diyorum. Hayırlı olsun.